Osmangazi Belediyesi, Ramazan ayının manevi atmosferini ilçenin farklı noktalarında kurduğu iftar sofraları ve şenlikle yaşatıyor. Her akşam 2700 ilçe sakini Osmangazi Meydanı Kent Lokantası, Soğanlı Kültür Merkezi, Demirtaş Kültür Merkezi, Bağlarbaşı Taziye Evi, Eskici Mehmet Dede Aşevi, Somuncu Baba Evi ve Sakarya Kimsesizler Evi gibi farklı noktalarda kurulan iftar sofralarında bir araya geliyor. Vatandaşlar sadece oruçlarını açmakla kalmayıp aynı zamanda kardeşlik, birlik ve huzur içinde Ramazan'ın bereketini paylaşıyor. Bu sofralar Ramazan ayı boyunca her gün 2700 kişiye iftar verecek şekilde devam edecek. Ayrıca Ramazan şenliği alanlarında iftar sonrası çocuklar için sihirbaz gösterisi, Karagöz Hacivat gölge oyunu, hikayeler ve çeşitli oyunlar gibi eğlenceli aktiviteler düzenleniyor.